Hepinize merhaba arkadaşlar, ben AMERTK. Bugün sizlerle beraber çok değişik, çok güzel bir oyun oynayacağız. Bilgisayarımda yeni buldum. Oyunun ismi Hesap... Dur bir dakika. Neydi? Şi.
Hesap makinesi.
Hesap makinesi. Evet arkadaşlar, oyunumuz başladı. Şu anda bu oyunda görmüş olduğunuz gibi dokuz farklı karakter seçebiliyoruz. Bu dokuz karakterden sıfırı seçersek sıfırı hile modunu açmış oluyor arkadaşlar. Çünkü hile modunda ben karakterimi sıfır olarak seçtiğimde combat modu alıp en güçlü karakterle savaştırdığımda yine ben kazanmış oluyorum. Yani bu o yüzden çok saçma bir şey. O yüzden sıfırla başlamayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar, arkadaşlar ne oluyor? De- deprem, deprem oluyor. Durdu. Annemi arayayım. Onlara ne oldu acaba? Hissettiler mi? Ulaşılmıyor. Allah Allah. Annem beni engelledi acaba? Babamı arayayım. Buna da ulaşılmıyor. O da beni engelledi ya. Kardeşimi arayayım. Allah Allah. Hepsi beni engelledi mi ya? Kimseye ulaşamıyorum ya. Rehberimde üç numara kayıtlı. üç ayında ulaşamıyorum. Acaba telefonun faturasını mı ödemedik ya? Bakayım bir. Yine zam gelmiş. altı yüz seksen. Dur bir internetten, WhatsApp'tan falan yazayım bir ya. Lan internetim gitti. Ben bu internete dünyanın parasını veriyorum. Her ay zam geliyor. Lan. Ha geldi internet. Bir hız testi falan yapayım ya. Ne, kaç megabit internet alıyorum ben ya? Dünyanın parasını veriyorum ben bu internete. Lan internet geldi, hala gelmiyor. Hız testini yapabilecek kadar internetim yok. Ne oluyor lan? Lan ben bir de modem parası veriyorum lan. Oğlum internet var ya. Neyse dinozor oyun oynayayım. Yandım ya! Wi-Fi ile bağlanınca geldi. on üç, on üç megabit bayağı iyi alıyor. Aslında fibere de başvurmuştum ama on iki senedir fiber bekliyorum. Neyse biz oyunumuza devam edelim arkadaşlar. Annemler herhalde arar beni ya. Bir gün bulaşırlar bana ya inşallah. Oyunumuza devam edelim. Oyunun nasıl oynandığını unuttum.